Evet, şimdi bu lensle çekim denemelerim ve edit sonrası öncesi olarak görüntülerini görebilirsiniz. Tabii ki bu arada hareket halindeyken çektim ve diyafram değerlerimi şu an burada göremedim ama çok iyi olmadığını biliyorum. Ama yine de iyi yakaladığını düşünüyorum. Renk doygunluklarını güzel yemiş. Yani fiyatına göre ve özelliklerine göre iyi bir lens diyebilirim. Yani beni bu tatmin ediyor açıkçası. Yani çok keskin bir beklentim yok. Şöyle yürürken yine çekmişim. Gayet iyi bence. Yani rengi güzel yediğini söyleyebilirim. Burada mesela durup çektiğim için gayet başarılı olmuş. Ve bu lensi açıkçası bir çekim yaptığım zaman, yani mekan çekimi yaptığım zaman beni tatmin edecek boyutta. Fiyatına göre gayet iyi. Şimdi mesela yakından bir bina çekmişim. Bunu da yürürken çektim diye hatırlıyorum. Patlak bir an, yani ayar yapmadan pat diye çektiğim bir şey. Ve sonrasında ayarlamalar yaptığımda gayet güzel. Mesela burada biraz daha ışık açmak istesek nasıl olur? Ona bir bakabiliriz. Şöyle bakalım. Evet, biraz gram var. Onlar etmemek için, onları yok etmek için işlem yapılabilir ama yani bu şekildeki tonlar benim için yeterli diyebilirim. Devam edelim. Yürürken yine hareket halindeyken çektiğim bir görüntü. Gayet güzel benim için. Uf, sokak çok tatlı. Şu an şu açıdan çok güzel gözüküyor. Fotoğrafını çekeyim dediğim zaman gözümün gördüğüne yakın bir şey çıkıyor mu? Çıkıyor. O yüzden memnun kaldım diyebilirim. Buranın ambiyansı çok güzeldi. on beş olmasına rağmen yani genişliği biraz zorlandım diyebilirim. O yüzden benim lensim bu konuda daha başarısız kalabilir. Tabii ki yanları burada bilerek kestim. Çok patlaklık, ışık farkı var arada diye. Ama mesela tavanı vesaire almak istediğimde bir yetersizlik yine de oldu. Alanın tabii küçüklüğü de konu olabilir ama yani buraları renk doygunluğu vesaire olarak hani bence profesyonel duruyor yeterince. O yüzden hoşuma gitti. Yakın çekimlere de bakacağız zaten. Şurada bunun before after'ını da görelim. Bilerek şimdi burada karanlık çekmişim. Ve sonradan renk editi yaptığımda sonuç bu şekilde olmuş. Burada da ben varım. <laughs> Benim hoşuma gitti açıkçası. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum.
Burada başka şurayı da düzenlemiş miyim? Evet. Burası da diğer tarafı mekanın. Küçük bir mekan ve genişten alabilmek adına kesinlikle verimli bir lens olduğunu söyleyebilirim. Yani burada çözünürlük beklentisine göre karar vermek gerekiyor. Ama renk doygunluğu olarak ben tatmin oldum açıkçası. Mesela. Yani gayet hoş. Burada da patlak bir andan renkleri güzel yediğini söyleyebilirim. Bu mekana da bayıldım bu arada. Şu ana kadar yani dört küsür senedir vegan olup bu mekanı yeni öğrendiğim için kendime kızdım. <laughs> Kesinlikle denemelisiniz diyebilirim. Ha, burada da biz varız. Mesela insan renk tonu kıyas açısından da çok hoş. Şöyle mesela yakın çekim. Yani arkayı fluya atma konusunda ben bayağı bayıldım. Bunu çok iyi yapıyor. Kaçta çektim şimdi hatırlamıyorum. Lightroom normalde gösteriyor. Evet, yirmi altı milimetrede çekmişim. dört diyaframla. I S O dört yüz. Enstantane bir, bire yüz yirmi beş. Bence gayet hoş. Renk detayları falan. Şu yani arkayı fluya atma olayına bayıldım. Yani yeterli. Evet, sıradaki görselimize geçelim. Size yakın bir çekim. Kan portakallı, glutensiz, vegan bir kek. Evet, burada güzel bir kekin fotoğrafını çektik. Arka flulu güzel bence çekilmiş. Renk doygunluğu harika. Tabak zaten <laughs> harika. Gayet güzel gözüküyor bence. Burada yine yürürken aniden binayı çekmiştim. Renk doygunluğunu yine beğendim. İnsanlar geçerken çektiğim bir görüntü. Evet, burada da akşam performansı deniyorum. İstiklal Caddesi'nin bir kenardan görüntüsü. Şimdi burada zaten bilerek karanlıkta çektiğim bir şekil var ve renk detaylarını verme düzenlememi görüyoruz. Yani dediğim gibi lensin burada şeyi on altı milimetre kullanmışım. I S O binde. Yani I S O bin için biraz bozmuş diyebiliriz yeni nesil kamera teknik özelliklerine göre ama lensin performansını ben övmeye <laughs> devam ediyorum. Çünkü renkleri istediğim gibi yediği için tonaj olarak ben memnun kaldım. Benim için çok yeterli. Yani seyahat halinde gezerken bina çekmek adına harika. Burada bilerek uzun pozlama yaptım.
Mesela beş enstantaneye kadar indim. Mesela böyle bir görüntü çektim. Ve sonra düzenlemede renk tonlarını gayet güzel yediğini düşünüyorum. Şöyle baktığımız zaman. Yani fotoğraf yeniden kaliteli durabiliyor bence. Oraya araba nasıl girmiş ya? <laughs> Sizin de sormak istediğiniz, benim sizin gözünüze bakamadığım bir şey varsa eğer bu fotoğraflarda, onların konusunda da yorumlarda size yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi gelelim bir hayvan, kedi çekimine. Şimdi bu lensi doğru hatırlıyorsam kendi pahalı olan lensimle çekmiştim. Mesela şöyle biraz görüntüyü edit denesek renkleri güzel yiyor mu? Bakalım. Şimdi ondan sonra bakınca lens kötü gelen ilk görüntü diyebilirim. Beğendin mi fotoğrafını? <laughs> Yani renk doygunluğu olsa bile bir çiğlik var burada. Siz de mesela fark edersiniz belki. Yani bu fotoğrafla fotoğrafın bir kalite farkı olmuş. Üst üste çekilmesine rağmen. Burada hissettim. Gelelim başka bir çekim örneğine. İkisi de tepeden yakın milimetrede. Bu on beş, yani bu on beş kırk beş ödünç aldığım lensin görüntüsü. Bu da benim kendi lensim en açık on sekizde çekilmiş görüntüsü. Buna mesela karartma ve aydınlatmada bariz olabileceği gibi efekt atalım. Yani duyguyu geçiren fotoğraf çekebiliyor muyuz? Çekebiliyoruz. Ve albenisi olan çekebiliyor muyuz? Çekebiliyoruz. O yüzden ben açıkçası lensin çok burada hani yeşil doygunluğu etkisi olmuş diyebilirim. Orayı keskinleştirelim. Yani çok bariz olmasa da evet, ekmeklere falan bakınca biraz bir doygunluk farkı hissediliyor. Ama atla deve değil diyebilirim. Şimdi patlak bir geniş plan çekimi. Şöyle bir efekt atalım ve karartalım burayı. on sekiz milimetrede çekmişim. Sanıyorum bu benim lens olabilir. Evet, bu da on beş milimetre ödünç aldığım lens. Bu benim objektifim, pahalı olan objektifimin verdiği görüntü. Bu da daha hesaplı olan <laughs> objektifin verdiği görüntü. Diğer aldığım ödünç lens yeterliymiş diyebilirim. Bunu çektikten sonra kamerayı kendime çevirip bunu çekebilmek harika. Ama açıkçası ben bu lensi satın almayı düşünüyorum şu an. Çünkü pahalı olan lensim daha güzel çekecek, daha iyi olsa kullanım zorluluğu ve hiç portreye şans vermemesi, yani hep başkasına çektirmek zorunda olmak gibi kaygılara nazaran ucuz olan lensi ben şu an tercih ediyorum görünüyor. Eğer siz de dediğim gibi hem böyle seyahat edeceksiniz, Hem portre çekeceksiniz, hem anılarınızı çekeceksiniz, hem bir ürününüz var, onun fotoğraflarını kendiniz çekmek istiyorsunuz gibi birçok şeyde etki olan bir lens arıyorsanız değerlendirmeye değer diye düşünüyorum. Fotoğraf ve video üzerine başka sorularınız olursa da her zaman bana ulaşabilirsiniz. Sevgilerle.